savaşan insanlardan bahsediliyor Yunan mitolojisinde. Oraya kadar uzanıyor. E, hümanizmin de aslında kendi içerisinde e, çok çeşitleri var. Teistik hümanizm var, e, seküler hümanizm var. Teistik hümanizmde yani e, bir ilahı, bir yaratıcıyı kabul eden, özellikle Hristiyan teolojisinde geçiyor bu. E, yani e, Tanrı her şeye maliktir, her şeyin sahibidir. E, ama insan yine hakları vardır, özgürdür. Tanrı'nın sonsuz gücü vardır ama insanın da bir takım hakları vardır, özgürdür, kendisini gerçekleştirebilir diye e, aslında Tanrı ile insanın iç içe olduğundan, onu içerdiğinden bahseden, neticede insanın gayesinin Tanrı'ya benzemek olduğunu ifade eden teşebbühü bil vacip deniyor. E, bu noktaya kadar getiren bir anlayış aslında Hristiyan teolojisinde, teistik hümanizmde söz konusu. Yani gayeleri e, aslında oldukça saçma bir şey, bir iddia, Tanrı'ya benzemektir diye. Aslında yani Hristiyanlıktaki teslis inancı da buna bir noktada e, müsaade ediyor, yol açıyor. Çünkü insanı, bir insanı Hazreti İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak gören bir anlayış, neticede kendisini Tanrı'yla e, bütünleştirme gayesine yönelebilir. Kendisini Tanrı'ya benzetmeye çalışabilir. E, şey olarak da inanç temelleri açısından da çok e, uygun gözüküyor. Ama e, e, insanın Tanrı'ya benzemesi bu anlamda mümkün müdür? Teşebbühü bil vacip.
Yani işin doğrusu e, bugünkü modern e, anlamda ve yaygın olarak hümanizm, hümanizm e, daha çok seküler bir tabana oturuyor. Ve e, ampirik, e, pozitivist, önceki haftalarda konuştuğumuz, evet e, ve rasyonel, rasyonalist bu tarafları, yani e, akletmeyi esas alıyor, hisleri, dokunmayı, ölçmeyi, biçmeyi esas alıyor, e, maddeyi esas alıyor ki maddeyi esas aldığından e, insana e, yöneliyor.
Realist.
İnsan da maddenin bir parçası ama daha farklı gözüküyor. İnsanda maddeden öte bir şeyler var. Hani e, girişte konuştuk, o ruhsal taraf itiraf etmese de ama insanda farklı bir şeyler var. Bunu e, görüyoruz. Bir ateist şöyle demişti, yani e, eğer bir tanrıyı ikrar edeceksem, yani var diye, o zaman insanı tanrı olarak, insandaki bu zeka boyutu, e, bu iradi yanı dikkat çekici bir şekilde çok farklı. Şimdi burası e, sizin bahsettiğiniz, yani insanı evet diğer canlılardan ayıran bir taraf var ama bu e, Cenab-ı Hak ile veya yaratan kudret ile Allah Azze ve Celle yegane ilah veya onlarda e, parçalı ilahlar, insan kademede bir yerde mi?
İslam inancına göre hayır, insan kademede bir yerde değil. İnsan e, bildiğin cam bardak gibi, beton zemin gibi, her şey gibi yaratılmış bir şeydir. Ancak Cenab-ı Hak ona belli kerem verdi mi, üstünlükler, meziyetler elbette. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz Adem'in çocuklarına Cenab-ı Hak tekrimde bulunduk diyor. Yani ona önem atfediyor. Farklı bir yaratılış.
Eşrefi mahlukat diyor.
Eşrefi mahlukat dediğimiz. Ama bu onu bir kademe tanrısal e, kılan ve e, uluhiyet kesbeden e, bir boyutta değil.
Bütün üstünlüğüne rağmen aslında insanın birçok sınırlılıkları var.
E, bütün e, faziletine, faziletine diyelim yani.
Evet. Evet, o anlamda.
Faziletine. Evet, üstünlük deyince yine sınıfsal anlaşılıyor. Sınıf olarak hepimiz kuluz. Ve in min şeyin illa atir rahmani abda. Rahman'ın önünde kul olarak abd. Dizilmeyecek hiçbir şey yok. Ruh da dahil. O ifade var ya, yevme yekûmur ruhu vel melâiketu saffen la yetekellemun. O gün ruh da melekler de saf halinde Rahman huzurunda dizilmişler. Konuşamazlar. La yetekellemun. Rahman'ın izni olmadan. Dolayısıyla İslam inancının, akidesinin ve Cenab-ı Hakk'ın ta Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiği İslam'ın bu temiz yüzü de böyle. Dolayısıyla bir adım diğeri dışarı çıktığınızda bu sefer beşer yavaş yavaş e, ilahlaşmaya başlıyor. Kademede rol almaya başlıyor. Bir bakmışsın farklılaşmış. Elbette ki Hazreti Mesih'in getirdiği ve insanlara innallaha rabbi ve rabbukum fa'buduh. Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz. Ancak ona kulluk edin. Hâzâ sıratun müstakim. Dosdoğru yol budur dediği temiz yol bu. Ama gelelim onla, bu beyinat geldikten sonraki bu ayrışma düzleminde yaşananlara ve biraz işte Roma ile olan, e, Antik Yunan'la olan tesirle başlayan süreçte artık insanı Cenab-ı Hak ile demin buyurduğunuz gibi böyle bir etkileşime sokuyor. Böyle bir benzeşime sokuyor. Hatta e, oradaki anlayışta sanki e, Allah Azze ve Celle insanın biraz büyüğü gibidir. Yani böyle insan bu kadarcıksa bunu böyle yüz milyon trilyon kat büyüğünü böyle düşün. Çünkü onu e, kendi imajında yarattı. Yani kendi biçiminde yarattı. O aslında mini bir tanrı figürüdür. Ve e, insan bu anlamda bu yönüyle bu kadar e, özeldir. Tanrısal olması bakımından bizde de özeldir. İradi bir varlık olarak sınanması bakımından. Diğer canlılarda iradi bir taraf yok, sınanmıyorlar. İnsan irade sahibi, Yaradan'a karşı bu anlamda sorumluluğu emaneten kabul edip hayata böyle gelmiş. Biz bu yanıyla çok özel görüyoruz insanı. Ama bu yanı bir tanrısal yan değil. Ama gel gelelim diğer tarafa. Orada bakmışsın insan tanrısal bir şey, figür ve şeklen de sanki Tanrı'nın mini bir minyatürü gibidir. Ve e, Tanrı'ya e, yönelik bir yolculuğu e, söz konusu. Tanrı'yla arada da bir işte Hazreti Mesih'in ilahlaştırılmasıyla, yani oğul olarak şekillendirilmesiyle kademede artık gerçekten bir e, insan içerisine hulul eden bir Tanrı da artık e, oluşmuş durumda. Böylece Tanrı mı e, bir miktar tenezzül ediyor, e, insanlaşıyor, yoksa insan mı bir miktar e, yüceliyor? Hangisi oluyor derseniz, tabii ki insan tarafından baktığımız için, yani Hristiyan gözüyle insan yücelmiş oluyor. Onlar orada Tanrı'nın ya artık bir beşerin içerisine de girip çıkabildim, oğlum da oldu, yani üçüdüm, üç oldum, üç, üçte birleniyorum. Beni bu kadar kalabalığın içerisine yani soktuğunuz bir lig, ilahlar ligi halinde üç tane var. Üçü bire dönüşüyor. Bu Cenab-ı Hakk'a bunun getirdiği tenezzülü, onun kibriyasına, azametine verdiği zarardan bir bakmışsınız sarfı nazar etmişler. Bunu hiç konuşmuyorlar. Ama bütün e, insan boyutuna geldiğimizde kendileri gibi bir bildikleri insanı, ki Cenab-ı Hak diyor ki yani kâne ye'kulâni ta'am. Bu ikisi yemek yer dururlardı. Yani ne kadar sizin gibi ihtiyaç sahibi. Yemek yiyor ne demek? Bir yandan yiyor, bir yandan kazaya hacetine gidiyor demektir. Bakın siz kime e, Tanrı e, namını vermeye, Allah'ın oğlu olarak iddia etmeye kalkıştınız. Burada hani açıkça olmasa da, hümanistik bir iddiayla açıkça olmasa da e, yani alttan alta demin ifade ettiğiniz gibi bir insanı ilahlaştırma, artık e, ilah figürü olarak insanı en azından hani köşesinden kıyısından bir e, ortak kılma e, arzusu var. Bu istikbarın bir parçası. Bunu hümanistik iddia ile olmasa bile tarih boyunca bütün milletler hep Allah'tan, yani sahibinizden gayrı bir ilah yok demiş bulunan bütün peygamberlere rağmen ve özellikle onlardan sonra hep aynı yola girdiler. Hep yeni yeni tanrılar ürettiler figürler halinde ve onlar üzerinden sözü ele geçirdiler. Kendileri hükmü ele geçirdiler. Esas olan da buydu. Siz ilaha hükmettiğiniz zaman putlar üzerinden siz üste çıkıyorsunuz. Ama bunu tabii hümanist bir iddiayla biz Tanrı'dan üstünüz veya Tanrı'nın ortaklarıyız şeklinde yapmıyorlardı. Ama bugün insanoğlu başka bir zemine girdi. Bunu o günkülerin yapmadığı bir söylemde yapmak üzeredir. Şimdi köylü bir insanın dilinde bile, yani geliş, teknolojinin gelişen boyutunu e, en az idrak etmesi bakımından söylüyorum. Yani Ne diyor? Bakmışsın diyor ki ya insan bu. Yapar ya, insanoğlunun yapmayacağı bir şey mi var? O kadar bir kabullenilmiş e, hale geldi ki insanoğlu açısından e, yapılamaz diye bir şey yok. Cenab-ı Hak diyor ki وَظَنَّ أَهْلُهَا اَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا. İnsanın geleceği zan bu. Kıyamet arifesinde biz artık maddeye muktediriz. Yani maddenin gerek mini varlığındaki o muazzam enerjiyi elde etmeye, kullanmaya, çünkü yani o enerjiyi çıkarabiliyoruz, kullanıyoruz. O kadar kolayından, ucuzundan bazı belaları var ama ama neticede maddeye sözümüzü geçiriyoruz. Rüzgarına binip uçuyoruz. E, iletimini sağlayıp aramızdaki iletişimi görüntülü, sesli sağlıyoruz. Pek çok gelişmelere e, adım imzamızı attık ama bu içinde bulunduğumuz muazzam dünyadaki ilim olarak keşfettikçe yararımıza kullandığımız boyutunun ne kadar sınırlı, mini minnacık olduğunu da en iyi bilenlerimiz bu işi yapanlarımız. Fakat bu işi yapan alimler sınırlı sayıda insanlar. Laboratuvarda çalışıyor, üniversite çalışıyor. Bunun insanlık algısına yankısı böyle şeyden çoğalırcasınadır. Yani hani e, mikroskop e, şeyden böyle e, e, büyütülmüş, büyüteçten büyütülmüş haldeki yankısı gibidir. Halk algısı çok yüksektir.
Algısı çok daha büyük.
Yani şu an o yüzden e, normal avamın düşünce boyutuna geldiğinizde onların insana şu anda atfettiği mana, yani en olmaz şeyi konuşun, yakında onu da yaparlar.
Ne kadar inmiş. Onu da yapalım. O noktaya gelmiş.
Az çok kalmaz diyor, yakında onu da yaparlar diyor.